Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyoruz. Çekiyoruz çünkü çekiyoruz.
Hep kuzu gördün mü?
Ah. Ha?
Sen tavuğa girmemişsin.
Ne yapmamıştım?
Koydum.
Tamam.
Yavru bir kuzu. Hemen bana şeyi getir.
İyi.
İşte.
<clears throat>
Buğday, buğday koymuştum ben chest'e.
Sen kendine zırh yapacağım. Yaptın. Ben de kendime yapacağım.
Şeye getir şey bana.
Sen gel de al.
Ana büyük domuz. Ana iki tane. Ana.
Ulan lan.
Bulduk vallahi. Ben alıyorum he.
Vallahi çok kasıyor.
Bak dur.
Bir dakika, bende ne var?
Benim yaptığım gir. Benim vallahi tam çakı.
Hiçbir şey. Hı.
Yani tavuk yani. Kuzu girmedi, ben onu biliyorum. Yani ben aldım vallahi ya. Sen bana verene kadar.
Üç tane demirin var mı?
Ne bileyim ben. Yani.
Bak.
Yoktur ya.
Üç tane demir daha gerekiyor. Bak.
Bende. Yok bende yok yani.
Bana bak. Gel.
Böyle şeyler benim arkadaşlar buldum. Burada ben yavru kuzu getireceğim.
Getir.
Büyüyünce belki keseriz ama kesmek için yararlı olmayacak. Ve domuz.
Ben kendi Ekin.
Yavrusu gidiyor ya.
Ben kendi dünyamda var ya. Şey yaptım. Ne kadar çok geliştim bir görsen.
Arkadaşlar.
Her şeyim var.
Hoppa. Aman yavruya da vuruyoruz ya. Bismillah. Ya ben
<clears throat> Ne?
kuzu getiriyorum ben. Kapıyı aç, kapıyı açma. Aa, sen demin yapmışsın ayakkabıyı.
Ben her şeyi yaptım la. Kasık da yaptım. Kasık değil, kask.
Bana.
Sana yetmedi. İki tane, üç tane daha verirsen sana da yeter belki.
Ya bende üç yok.
Hiç mi yok?
Yok.
Peslik.
Vallahi yok.
Peslik.
İçeriden Mustafa yoksa Allah'ım. Lan ben kuzu.
Ben nereden bileyim sen?
Bana bak. Sana bakıyor.
Uuu, ikimiz nasıl çakmak yapabiliyoruz.
Yürü. Dedim sana yürü dedik ya.
Allah Allah Allah.
Yürü.
Aa. Aa.
Gir yavrum gir.
Sen buraya maden yapmışsın ki.
Yaptım.
Hmm. Ulan.
Soktum ben bunu.
Çok.
Tamam oldu bu iş. Sen yokken ben oynadıydım. Ben de neler bulduk neler.
Tamam.
yirmi bir tane kömür oldu he.
Bende de var. Hem de otuz iki tane var bende.
Ana.
Ha!
Elma elma aldım.
Bende otuz iki tane var Ekin. Ne diyorsun?
Chest'e koy.
Kaç dakika oldu acaba?
Ne bileyim ben. Ne bileyim. Bana koyayım.
Daha beş dakika olmamıştır yani. Herhalde.
Aa büyük kız bu.
Torç yok.
Bunu haklayayım mı?
Sen biliyorsun. Ve ben torç yapmam gerekiyor.
Haklasın niye ya? Haklayayım bence. Hakladım. Üç tane kuz, üç tane yün oldu. Bunlar şey için. Hmm, yatak giderse falan.
Ben ne yapayım? Yani.
Sende demir var mı?
altı tane var.
Hı.
üç tane daha gerekiyor ama.
Ben de şimdi fıstık varmış, mış mış. Hı. Ben gidiyorum ya. Sen neredesin ki?
<laughs> Maden.
Hı. Ya evi genişletelim, camları boş ver.
Kömür buldum la.
Ya camları boş verelim de evi genişletelim.
Genişler.
Ben mi?
Evet, ben kömür topluyorum şu an.
Neyse genişletiriz işte. Biraz genişler, biraz da gelişir.
Bu bir de benim ses önden geliyor. E, videonun görüntüsü arkadan geliyor. O yüzden sorun çıkabilir.
Bu ne ya?
Hardcore falan
Ben arkaya mı yapayım? Ya arkada maden var ama.
diye.
Ben yanıma doğru yapacağım he.
Yap.
Evet yapıyorum o zaman.
Yap o zaman.
Yaptım zaten.
Niye yapıyorsun? <laughs>
Çünkü küçücük ev.
Sen niye video çekmiyorsun acaba?
Çekerim.
Çek o zaman.
Bismillah. Camı kırdım.
Aa, demir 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 demir. İyi ki kazmışım. İnşallah üç tane var.
Orası benim madenim ya.
Olsun. Benimki kayboldu. Yok. Aa, Ekin. O azıcık kazmışsın ya.
Ne?
Alta doğru falan.
Hı.
Ee, böyle kazmışsın. Sağ bir de solu boş bırakmışsın. Azıcık gitmişsin o orada.
Allah aşkına ya susun ya şuraya gidin ya.
Kazdım, demir çıktı.
Bir şey anlamıyorum yüzünden be. İkiniz de gidin.
Özür dilerim arkadaşlar. Tamam.
Bir dakika.
Bye bye. Çok